Bile oturamıyor. Öyle bir durum. Şuradan sağa döneceğiz. Burası bu cadde daha yeni yapıldı. Yani Antakya'nın hemen hemen en gözde olan cadde burası. Şurası hep köşe apartmanlar vardı.
Evet, Antakya merkezdeyiz şu anda.
Bakın.
Atatürk Caddesi'nden devam ediyoruz.
Aynen burada büyük binalar vardı burası.
Büyük büyük binaların olduğu yerler tamamen yıkılmış ve enkazların birçoğu kaldırılmış.
Aynen. Burada bir bahçe var. Kardeşlerim daha önce hocamızın geldi ve burada şu bahçede bizim iftardan sonra bir konuşma yaptı. Yani kardeşlerle oturduğumuz bir yer var. Şurası. Şu makinenin olduğu yer.
Şu an enkaz çalışmaları devam ediyor.
Biz burada açık alanda bir ara kardeşlerimizle beraber, hocamızla beraber bir akşam iftar yemeği vermiştik şurada.
Deprem gerçekten de sanki daha dün olmuş gibi.
Burası Antakya eski stadyum karşısı. Şu görmüş olduğunuz yerler hepsi büyük binalar vardı.
Hala binalar. Evet, karşıda bir cami var.
Burası Fatih Camisi. Şurası. Karşıda bak. Fatih Camisi burası. Şu cami. Yani Antakya'da hiçbir cami kalmadı. Hepsi tek bir cami kaldı, o da Narlıca'da. O adam da kendi şahsını kendi yaptı. Şu sol tarafta bu tabii daha büyük, çok büyük binalar vardı. Böyle 10 katlı binalar vardı. Hepsi yıkıldı burada. Yani depremden sonra bak buradaki özellikle binalar eski yapı olduğu için son kat geldiğiniz zaman direkt yere çökmüş yani yerden gözükmüyor.
Antakya merkezi gezmediyseniz eğer gerçekten de depremin çok ağır hissedildiği bir bölge.
Subhanallah, sanki bir toprak düğmesi gibi olmuş.
Ben daha önce Kahramanmaraş'a, Adıyaman'a, Malatya'ya gitmiştim ama belki de en ağır
Tabii sağ tarafta aynen. Burası okuldu daha önce.
öncelikle Hatay, Antakya, daha sonra Kahramanmaraş ve diğer iller geliyor desem yanlış olmaz.
Olacak. Bakın şurada özellikle şurayı ben burada emlak evleri vardı. Emlak evleri 12 kat. Antakya'nın hemen hemen çok büyük ölümleri oldu burada. 12 kat ama çok eski olduğu için bunlar şeyle yapmış, deniz çubuğuyla yapmış. En çok ölümler burada oldu. Bakın görüyor musunuz? Buralar.
En çok ölümün bu bölgede olduğunu söylüyor Hataylı bir arkadaşımız.
Yani 12 kata baktığınız zaman çatı, yani binanın çatısı
Buralar tamamen
düşünün alttaki insanları.
yıkılmış, kaldırılmış bina enkazların olduğu yerler.
Buraya zaten Antakya'ya 2 gün sonra müdahale edildi arkadaşlar. Biz kendi gözlerimizle gördük.
Ve biz de kendimiz şahit olduk. İleride bir tane gündeme gelen bir rezidans var. İnşallah onun yanından geçeceğiz. Görürsünüz orada da.
Hatay.
Burada çok büyük binalar var. Bak şurada hep binalar var. Büyük binalar. Aynen. Çok duyduk. Yani Hatay'da yaşanan acılar böyle dille anlatacak gibi değil. Ancak burada olup yaşayanlar ancak bilir. Onun için biz burada deprem alanına çıktığımız zaman, gezdiğimiz zaman çoğu binaların altında inleme seslerini ve bizi kurtaran seslerini çok duyduk.
Şu anda binalar bomboş.
Öyle şeyler duyduk ki yani bir tanesi anlatayım size. Bir tane bayan geldi yanıma, dedi ki oğlum dedi şurada benim oğlum
Evet, Antakyalı bir kardeşimiz anlatıyor yaşananları.
burası 75. Yıl var arkadaşlar burası.
Baba bu ne? Deprem mi yapıyor?
Buradaki yapıların çoğu yeni yapı. Yıkıldığına bakmayın çünkü bu hep yeni yapı. Bu şeyler deprem dediğimiz gibi eski yeni yapı dinlemedi.
Bu yapıyor adam.
Şu soldaki binalar ayakta duruyor ama hepsi ağır hasarlı. Bunlar hepsi yıkılacak.
Buradaki gördüğünüz binalar ayakta duruyor ama ağır hasarlı ve boş.
Hepsi yıkılacak bunların. Şu sağ tarafta arkadaşlar burası bizim mahalle.
Bunların hepsi yıkılacak.
Ben bu mahallede 30 yılımı geçirdim. 30 yıl. Burada hep dükkanlar vardı. Şu sol tarafta, sağ tarafta burada çok ölümler oldu. Benim size dediğim işte altında olup da inleme sesi duyduğum yer de burasıydı. Mahalleye geçtiğimiz zaman burada tam bir hafta enkaz altında kalıp da kopan insanları biz gördük. Bir hafta. Şurada çok büyük binalar vardı. Şuradan itibaren Sarayget Mahallesi. Bu işte burası bizim mahalle. Burası hepsi yeni yapı ve hepsi yıkılacak.
Hepsi yeni yapı, hepsi yıkılacak.
Allah Allah.
Hepsi 3 yıllık, 4 yıllık.
Bu bölgenin tamamı 3-4 yıllık binalar ve tamamının yıkılacağı söyleniyor.
Şuradaki binalar hepsi yeni yapı arkadaşlar. Hepsi yeni. 2 yıllık, 3 yıllık binalar yıkıldı burada. Bakın şurada İsmail Ege hocamızı tanıyorsunuz belki de. Onun da yeğeni burada. Benim de teyzem oğlu ve eşi ve çocukları şuradaki binanın altında vefat etti. Bir hafta sonra çıkarabildik. Bir hafta sonra tabii tanınmaz haldeydi. Bize ancak bazı şeylerden dolayı tanıyabildik. Annesi dedi ki cesedin içinde ben var falan, öyle çıkartabildik. Çünkü tanımaz haldeydi. Yani burada İsmail Ege hocamızı da ben gördüm. Tesadüfen aynı binanın içinde kendi kuzenlerim ne vardı? O da orada bekliyordu. Şurası bakın. Şu bina. Burada BİM binası var arkadaşlar. Antakya'daki çöken binaların çoğunun altında marketler var. Çünkü amutları kesmişler, daha çok açık alan kalsın diye amutları kesmişler. İlk düşen bina burası. Düştüğü zaman biz burayı duyduk. Biz yukarıda bile oturuyorduk. Yani ilk sallamada düştü o. Çünkü altı boş. Biliyorsunuz gündeme gelen rezidans var. İçinde yaklaşık 700 kişi. Hocam şu sağda biraz durabilir miyiz abi şeyi? Biraz ileride. Bakın duruyor zaten kardeşimiz. Çok gündeme gelen rezidans var şurada. Hemen sol tarafta. Evet. Kardeşlerim, çok gündeme gelen rezidans var. 700 kişinin öldüğü yer burası.
Allahu Ekber.
Yaklaşık 80 kişi bulamadılar. Bulamamasının amacını anlatayım size. Biz canlı şahidi olarak burada maalesef öyle bir şey yapmışlar.
Bak.
Mutfakta doğalgaz yok. Normal bildiğiniz bir tüp var. Tüpü kullanıyorlar. Biz de depremden sonra şu karşıda park var. Geldik oraya park ettik. Baktık ki burada çökmüş. Aslında buraya aklımıza bir tane getirelim. Hani tarihte diyorlar ya, taş üstüne ağaç atılır bile batıramaz. Burada diyorlar ki bu binayı kimse yıkamaz diyorlardı. Ama depremde ilk yıkılan yer burası oldu. Ve buranın 2 gün boyunca cayır cayır yandığını biz kendi gözlerimizle gördük.
Baba. Bak burada bu kadar deprem oldu.
Çünkü insanların çoğu burada 7 kaymakam, bildiğim kadarıyla 40 tane doktor, ondan sonra 200 tane savcı, yani bir de birkaç tane futbolcu gibi ve 700 kişi imamlar, bunların hepsi buradalar.
Bak baba.
İnsanların kendi imkanlarıyla ufak hortumlarla söndürmeye çalışıyorlar ama içeride patlama sesi duyuyordu. Çünkü tüpler çöktüğü zaman patlama başladı. Kaçırıyordu. İnsanlar altında kaldığı için gaz sıkışması olup patlıyordu.
Cennetten bir köşk dedikleri yer orası.
Evet, cennetten bir köşk dedik yer burasıydı. Bu rezidans. Şimdi resmi rakamlara göre 80 kişi bulamadılar. Ama niye bulmadıklarını tek burayı gören ve şahit olan biz biliriz. Niye? Bunlar buldular ama ancak kemiklerini buldular kardeşler. Çünkü biz gördük burası yandı burası. Biz bunlar yandı ve bir şey yapamadık. Nasıl 11, 10 katın altında insanlar orada eline bir şey gelmez de oturup karşısında ağlarsın. Bu ne kadar var.
Şurası Ekinci Mezarlığı. Buradaki mezarlığın küçük olduğuna bakmayın ha. İçinde belki 5 kat kişi burada gömülmüş. Çünkü mezarlıklar sığmadığı için biz kendi ellerimizle bir mezarın üstüne 3 kişi gömdük. Gittik mezarlığa, abdest alacak su yok. Onları götürecek araba yok. Götürdük arabayla yeri kazacak kazma kürek yok. Kazma kürek olsa defnedecek yer yok. Gittik 3-4 kişi vefat eden kişiyle cenazeyle durduk böyle. Ne kazma kürek var, ne defnedecek adam var. Biz kendi imkanlarımız böyle imam gelip de işte telkin falan öyle bir şey yok arkadaşlar burada. Yani nerede bulursan orada defnediliyor, oldu bir şey. Ve gittik, bir tane adamın yanına gittik, iş makinesi. Dedik ki işte sıcak bunu böyle bir zamanda gittik, dedik ki işte cenazemiz var şişmiş. Bakın burada çoğu insanlar cenazelerini bırakıp kaçtılar. Biz gittik komplekse alacak su alacak, abdest alacak su olmadığı için millet yere sürerek ellerini teyemmüm alıyorlar. Duvarlara sürüyorlar ellerini. Dedik ki işte cesetleri götüreceğiz işte cenazeleri. Dedik ki abi şu görmüş olduğun yaklaşık 150 tane cenazenin sahibi yok. Kim oldukları belli değil. Baktık şişmiş. Evet. Tamam, şimdi ben abime göndereyim. Oraya göndereyim. Tamam ben. Tamam.